Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlar, değerli hemşehrilerim. Bir iki konu hakkında görüşlerimi bildirmek üzere gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Birinci konu. Arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi 12 Eylül Cumartesi günü saat 22 civarında sahilde bulunan Çağdaş Yaşam Çay Bahçesi'nde Belediye Başkanı Sayın Özcan Işıklar'ın da bulunduğu bir ortamda kimsenin tasvip etmeyeceği belediyemiz açısından üzücü bir olay meydana gelmiştir. Bu olayın neden vuku bulduğunu yerel basından detaylı bir şekilde öğrendik. Şöyle ki, belediye meclis üyesi arkadaşım Sayın Cengiz Aksu, Sayın Belediye Başkanımız Özcan Işıklar'a kurbanlık satış yerleriyle ilgili komisyonda kura çekilerek yer tahsisi yapılmasını önermiş. Bence de doğru olan budur. Fakat o anda yanlarında bulunan Strateji ve Planlama Müdür Vekili Sayın Ömer Sabahattin Çetin, başkanla meclis üyesinin konuşmasında söze karışarak kura ile yapılmayacağını ve satış yerlerinin çoğunun birilerine verildiğini söyleyince meclis üyesi arkadaşım Cengiz Aksu, Ömer abi sen karışma bu konuda başkan karar versin demiş. Ömer Sabahattin Çetin, ben strateji müdürüyüm, ben karar veririm deyince Cengiz Aksu da sen müdürsen ben de seçilmiş meclis üyesiyim. Başkanla önemli bir konuyu konuşuyorum, sen karışma deyince Ömer Sabahattin Çetin Cengiz Aksu'ya dönerek zaten bu kurbanlık satış yerindeki olaylar hep Aksular tarafından çıkartılmaktadır diye cevap verince Cengiz Aksu arkadaşımız sinirlenerek kendi hakim olamayarak çay bardağıyla Ömer Sabahattin Çetin'in kafasına vurmuş ve 5-6 yumruk atarak belediye başkanımızın önünde Ömer Sabahattin Çetin'i döverek hastanelik etmiştir. Şimdi birincisi, Belediye Başkanı Sayın Özcan Işıklar Cengiz Aksu ile önemli bir konuyu görüşürken Ömer Sabahattin Çetin'in sen karışma diyerek niye susturmamıştır? İkincisi, Strateji Müdürü Ömer Sabahattin Çetin Belediye Meclisi Cengiz Aksu tarafından dövülürken niye müdahale etmemiştir? Niye araya girip kavgayı ayırmamıştır? Bence belediye başkanının araya girerek kavgayı ayırmaması belediye meclisi arkadaşımızın haklı olduğunu göstergesidir. Göstergesi değil midir? Üçüncüsü, Belediye Başkanı Sayın Özcan Işıklar, Strateji Müdürü Sayın Ömer Çetin hakkında idari soruşturma açmış mıdır? Açmadıysa neden açmamıştır? Sonuç olarak bu sorularımın cevaplarının ve olayın detaylarının Belediye Başkanı Sayın Özcan Işıklar tarafından kamuoyuna açıklanması gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar, hangi nedenle olursa olsun bu olay olmaması gerekirdi. Çünkü bu olay biz kişileri değil, Silivri Belediyesi tüccar kişiliğine zarar verir. Bu nedenle çok üzüldüğümü belirtmek isterim. Belediyemizde bu ve buna benzer olayların bir daha olmamasını dilerim. Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlar, gelelim ikinci önemli konuya. Gene güncel konulardan biri.
Belediye Strateji Müdürlüğü'nde çalışan Sayın Murat On kardeşler tarafından anket çalışmaları yapılmak üzere işe alınan ve 6 ay sigortasız çalıştırıldıktan sonra Sayın Ömer Çetin'in talimatı işlerine son verilen Kübra Bektaş ve Melek Çilem adındaki kişilerden Kübra Bektaş'ın yerel basına yaptığı açıklamalarla ilgili Sayın Belediye Başkanı Özcan Işıklar'a cevaplaması dileğiyle birkaç soru sormak istiyorum. Çünkü Kübra Bektaş hanımın konuşmaları hepimizin kafasında soru işaretleri yaratmıştır. Bu olayla ilgili sorularım. 1. Bu 8 kişi, 5 hanım 3 erkek, neden bugüne kadar sigortasız çalıştırılmışlardır? Bu durum sizin önce insan söylemine aykırı değil midir? 2. Kübra Bektaş Hanım maaşlarının elden Murat On kardeşler tarafından verildiğini söylemektedir. Bu söylediği doğru mudur? 3. Eğer doğruysa Murat On kardeşler bu parayı nereden bulmaktadır? Yoksa Murat On kardeşler bu parayı kendi cebinden vermektedir. 4. Bu işten çıkartılan iki kişinin yerine anket elemanı alınmış mıdır? Eğer alındıysa bu kişileri ve çalışan toplam 8 kişinin sigortaları yapılmış mıdır? 5. Bu olaylarla ilgili Murat On kardeşler ve Ömer Çetin'le ilgili başkanlığınız tarafından idari soruşturma açılmış mıdır? Açılmamışsa açmayı düşünüyor musunuz? Bu sorularımla ilgili Sayın Belediye Başkanımızın cevap vererek kamuoyunu aydınlatacağı umuduyla saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim.